Bu Fatih Hoca gelmiş. Bir sene iki, ve darmadağınık yerlere yatmış bir futbol sistemini almış. Ayağa dikmiş. Birinci sene, ikinci sene şampiyonlukla kapatmış. Üçüncü seneye başlamış. Beş maç geçirmiş, namağlup puan vermiş. Evet ama tepeye üç dört puan farkı var. Şimdi patlarak bir karar. Sen yoksun diyorsunuz. Şimdi bunun hele bu kişi birazdan C V'sine bakmamız lazım. Çünkü nasıl bir kişinin işine böyle zor veriliyor sizler bilirsiniz ama Türk kamuoyunun bunu iyi bilmesi lazım. Şimdi böyle bir durum olduğu zaman yeni bir adamın Mancini olsun, Ferguson gelsin, Wenger gelsin. Hepsinin çok ciddi dönem uyum süreleri muhakkak olacaktır.
Uyum sorunu.
Anlıyorum.
Türkiye Ligi çok zor bir lig oldu. Eski ligler de yok. Onu bilin çünkü Fatih Terim'in aldığı ücretler konusunda yazılıyor, çiziliyor çok.
Speküle ediliyor dediniz. O bakımdan sordum.
Ben size net bilgi vereyim. Kamuoyuna da net bilgiyi yansıtmış oldum. Aynen mukavele rakamlarını okuyorum size. Birinci yıl Fatih Terim'in iki bin on bir iki bin on iki sezonunda iki milyon euro ücreti vardı. İkinci yıl, yani geçen lig, geçen sezon iki buçuk milyondu. Bu sene sözleşmeye göre yüzde yirmi beş artmak sureti üç milyon yüz yirmi beş bin lira idi Fatih Terim'in bugün var olan ücreti. Yani bu kadar. Şimdi bunlar da küçük para değil ama konuşulan rakamların yanında biraz komik kalır değil mi?
Anlıyorum.
Fatih Hoca'nın kariyerinin önünde.
Son derece haklısınız.
Tabii onun dışında işte primdi, şuydu buydu. O zaten her mukavelede olan başarı endeksi. Onlar ücretin dışında kalan şeylerdir.
Efendim,
Fatih Terim dönerse başkan olarak dönecek deniliyor. Siz nasıl yorumluyorsunuz bunu?
Yok, geçin bunları. Fatih Terim'in kafasında böyle bir şey yok.
Hı hı.
Bunun da, bunu da konuşmanın ne zaman lüzumsuz, lüzumsuz e, gündem yaratmak isteyenlerin e, gayri ciddi yaklaşımları o kadar.
Birinci ağızdan açıklık getirmiş olalım. Hı hı.
Fatih Terim'in aklının yüzünden geçmez.
üstelik Sayın Fatih...
Fatih Terim böyle bir yere layık olmaz. Hayır. Bir futbol adamıdır. Çok da yakışır. Hı hı. Çok ciddi deneyimi vardır. Avrupa'da da bunun çok önemli örnekleri vardır. Beckenbauer gibi, işte hangi bir sürü örnekleri vardır.
Hı hı.
Ama Fatih şöyle bir ortamda Fatih Terim asla bunu terennüm bile etmez.
Anlıyorum. Anlıyorum.
Öbek öbek konuşmalar olur. Her zaman olur bu.
Zaten Galatasaray Genel, Genel Kurulu çok dinamik bir yapıdır.
Önemli bir olay şeydir. E tabii, çok dinamik değil. Biraz gayri dinamik bir yapıdır.
Öyle mi?
Çünkü sessizler ordusudur.
Anlıyorum. O sessizliğin içinde hareketler...
Bakın kıyamet koptu. Kıyamet koptu Fatih Terim gitti diye. Bakın bakalım kaç kişi konuşuyor.
Peki.
Sayın Kozak, Ünal Aysal'ın daha önce istifa kararı aldığı konuşuldu. Bu doğru mu?
Yok canım, söz konusu. Ünal Aysal istifa kararı, istifa kararı alsa onu hayata geçirecek kadar da kendini bilen bir kişidir canım.
Anlıyorum. Son söz, bir haksızlık mıydı Sayın Fatih Terim'e yapılan
Yüzde yüz katliamdı.
katliamdı?
Evet.